Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bir takipçimin isteği üzerine bu oyunu sizlerle paylaşmak istiyorum. bin dokuz yüz doksan dört yılına gidiyoruz. İki efsane isim karşı karşıya geliyor. Beyaz taşlarda Gary Kasparov, siyah taşlarda Viladimir Kramnik. Kasparov oyuna E dört hamlesiyle başladığında Kramnik'in yanıtı C beş. Kuşkusuz satranç dünyasında Kramnik'in Sicilyası diye bir gerçek var. At C üç hamlesinden sonra at C altı, at G E iki. Sicilya savunması kapalı bu kalemin varyasyonu. Henüz açılışın ismini netleştirmek doğru değil elbette. Hamle hamle gitmek istiyor. At G E iki hamlesi yerine normalde at F üç hamlesine alışığız. Ancak Kasparov atını E ikiden çıkıyor. Bu hamle F piyonunun önünü kapatmıyor. Dezavantajı C birdeki F birdeki pardon filin önünü kapatıyor. Yine D dört sürüşlerini destekliyor. Şimdi at F altı hamlesinden sonra D dört, C alır D dört, at alır D dört hamlesine şimdi E beş tempo ile at alır C altı oyunu tamamen sıfır nokta sıfıra getirir. Beyazın açılıştan gelen üstünlüğü namına hiçbir şey kalmaz. D alır C altı. Kasparov atını B beşe geliyor ve bir tehditle geliyor. Gösterelim A altı hamlesine at D altı. Bu filden vazgeçilmek zorunda. Bu yüzden at D B beş hamlesine Kramnik D altı karesini piyonuyla işgal edip vezirini de oyuna sokmuş oluyor. At alır D altı yok. Şimdi fil G beş ile Kasparov F altıdaki atı açmaza aldığında A altı. At A üçe çekildiğinde B beş hemen bir tehditle geliyor. Şöyle boş bir hamle yapalım. B dört sürüşüyle kaliteyi kazanmak istiyor. Ver iki attan birini, kurtulamaz. Burada tercihlerden bir tanesi önce atı kırıp G alır F altıdan sonra, çünkü vezirle almak iyi değil. At D beş hamlesi tempo ile gelir. Konum artı bir buçuk değerine gelir. Şu anda berabere. Bu şekilde oynanılabilirdi. Ancak Kasparov at zaten açmazdı diyerek atını D beşe geliyor. Ne at alınabilir ne de boştaki piyon alınabilir. Çünkü fil alır D sekiz ile vezir boşta. Bu yüzden bu açmazdan çıkarak gelişime de devam ederek fil E yedi hamlesiyle Kramnik oyuna devam ediyor. Şimdi fil alır F altı hamlesi. Çünkü arkadaşlar burada mesela şöyle fil D üç gibi bir hamle yapalım veya başka bir hamle, at alır D beş hamlesi var burada. Şu şekilde alışlara fil alır G beş ve konum eksi birin üzerine gelmiş oluyor. Tabii ki burada atı almak yerine fil alınırsa bu sefer atla dönüp fil alacak, kalite kaybetmiş olacak Kasparov. Bu yüzden fil alır F altı hamlesini tercih ediyor. Pardon, şöyle gösterelim. Fil alır F altı. Fil alır F altı hamlesinin ardından D beşte güçlü bir atı var. D altı piyonu geride kaldı ve ileri karakol adını verdiğimiz D beş karesi arkadaşlar, atın bulunduğu kare tamamen Kasparov'un elinde. Şimdi C üç, B dört sürüşlerini kesiyor ve A üçteki atı da C ikiden oyuna girmek istiyor duruma göre. Kısa rok hamlesiyle cevap vermiş Kramnik buna. Şimdi at C iki ile atı adam etme çabaları. Kale B sekiz, B beş piyonunu koruyor. Sebebi ne? Vezir kanadından oyun imkanı bulmak istiyor. Eğer hemen A beş gibi bir sürüş yapılırsa fil alır B beş var. Öncelikle bu filin bakış attığı piyonu koruyor. Şimdi mesela duruma göre arkadaşlar Diyelim ki vezir D iki oynayalım. A beş gibi bir sürüş burada olabilir. B dördü desteklemek adına. Kale B sekiz hamlesine Kasparov H dört hamlesiyle oyuna devam etmiş ve bu oyunu kazanmak istiyorum diyor. Bu bir piyon fedası. Tabii ki alınırsa H dikey açılmış olacak. Vezir H beş konum artı üç, fil kaçılırsa vezir alır H yedi var. Ya kalete kaybedecek ya mat olacak, o yüzden bu piyon fedası kabul edilemez. Kramnik D beşteki ata tahammülüm kalmadı, bu şekilde bekleyemem diyor, atını E yediye geliyor. At alır F altı hamlesine izin veriyor. Şöyle biraz bakalım. At C E üç ile merkeze tutunma çabaları sonuç vermez. Kırılır, fil E altıdan sonra konum sıfır nokta sıfır berabere. At alır F altı ile G dikeyinin açıyor ve F dikeyinde bir double piyon yaratıyor. Şimdi vezir D iki. Elbette G dikeyini açtıktan, F dikeyinde double piyon yarattıktan sonra H piyonunu da H dörde sürdükten sonra burada uzun rok atacak elbette. Kısa rok atmayacak. Fil B yedi ver E dört piyonunu. Kasparov piyonu fil D üç hamlesiyle tutmuş. Ancak Stockfish'in güzel bir varyantı var. O da at E üç ünlem fil alır E üçe at G dört. Merkezdeki piyonu vererek atın H altıya F altıya bakışları. Bir piyon verdi, C ikideki at canavara dönüştü. Ancak Kasparov bunu oynamamış. Fil D üç ile sağlam oynuyor. Bunun dezavantajı D beş sürüşüne izin veriyor olması. Avantajı ise E alır D beşten sonra filin bu diagonalde kuvvetlenmesi. Vezir alır D beş. Vezirin G ikiye bakışları var ve D dikeyinde bir gerilim var. Fil çekilirse vezirler değişilebilir. Kasparov uzun rok hamlesiyle aktif savunma yapıyor. G iki piyonu alırsa kale H G bir vezir düşecek. Hemen boştaki A iki piyonunu almak konumu artı bir buçuk değerine getirir. Burada hamle kale H üç ünlemdir. Filin H yediye bakışları, kalenin G üçe gelmesi, vezirin H altıya transferi. Piyonu almadan önce E dört hamlesini oynuyor. Önce filin çaprazını kapattı. Fil E ikiye çekildikten sonra bu güçlü diagonalden ayrıldıktan sonra şimdi vezirleri değişmek yerine vezir alır A iki oluyor. C ikideki at ve A bir karesini kontrol ediyor. Yani şöyle mesela kale H üç oynayalım. Vezir A bir gibi bir hamle yok arkadaşlar. Şah sıkıntıda gibi gözükse de oldukça güvenli bir karede. Vezir alır A iki hamlesine kuşkusuz Kramnik'in bir sonraki hamlesi, gerçi burada iki kaleye vezir verilebilir belki ama fikri söylemek adına söyleyelim. E, herhangi bir kaleyi D dikeyine gelmek. Vezir H altı ile hemen zayıf piyona F altıya saldırıyor. Vezir E altı hamlesiyle korunduğunda var. Eğer E yedide at olmasaydı F beş karesinin kontrolünü bırakamazdı. Nasıl mı? Şöyle gösterelim. At F beş. Bu atın burada olmadığını farz edin. Vezir G yedi mata çare olmayacaktı arkadaşlar. Bunu engelleyebilecek bir hamle yok. Ancak şimdi at alır F beş var. Bunu da göstermiş olalım. Çünkü biraz sonra inceleyeceğimiz varyantlarla bu at F beş hamlesi, bu karenin kullanımı önemli arkadaşlar. Bunu da anlatmak istedim. Aklınızda bulunsun. Vezir B altı hamlesine. Şimdi kale H üç. Evet. Bir diğer tehdit daha. Şah H sekiz zorunlu. Aksi takdirde gelişi güzel bir hamle yapılırsa, mesela nasıl bir hamle, boş bir hamle yapalım.
dört hamlede mat var. Kale G üç. Şah H sekize vezir G yedi mat. Peki atı kapatsın, mattan kurtulsun. Biraz önce söylediğim at F beş hamlesi çıka geliyor. Ne yaparsa yapsın burada arkadaşlar vezir G yedi mat olacak. Bu yüzden şah temposuyla gelmesin Kasparov diye şah H sekiz oynuyor Kramnik. G sekiz karesini kale için boşaltıyor. Şimdi tabii ki kale G üç gelinirse kale G sekiz karşılama yapacak. Konum berabere. Fil G dört. Tehditler durdurak bilmiyor. Şimdiki tehdit ne peki? Atı F beşe gelmek. Kale G sekiz zorunlu. Yine boş bir hamle yapalım arkadaşlar. Konum artı altı değerine geliyor. At F beş. Vezir G yedi mat etmek isteniyor. Peki kaleyle tutsun, at alır E yedi var. Peki bu atı yok etsin. Fil alır F beş. Bu kez de vezir fil işbirliği ile H yediden matlar var arkadaşlar. Boş bir hamle yapalım. Vezir alır H yedi mat engellenemez. Fil G dört hamlesine ne demiştik? Kale G sekiz oynuyor. Bunları engelliyor. Şimdi at F beş gelinirse artık G yedi karesi kale tarafından tutuluyor. At D beşe gelebilir. Eğer böyle oynansaydı Kramnik'e hafiften şöyle çok hafif bir şekilde konum gülümseyecekti arkadaşlar. Onu söyleyelim. Konum değeri Kramnik'ten yana olacaktı. Kale G sekiz hamlesine şimdi at E altı. Evet, bilgisayarın hata dediği muazzam bir hamle. Bu oyunun iki insan arasında oynandığını unutmayalım arkadaşlar. Bilgisayarlar arasında oynanmıyor ama hesap canavarı Stockfish tabii ki bütün her şeyi hesaplayıp buna hata diyor. Konum eksi bir değerinde öyle kayıp, direkt kayıp değil arkadaşlar. Bir vahim hata değil. Peki neden? Şimdi arkadaşlar bu at fedası vezir ile kabul edilemez. Fil alır E altı var. Piyon ile kabul edildiğinde ise at E altı fedasının amacını anlıyoruz. Vezir alır F altı. Kaldı ki zaten at E altı vezirin F altı ile olan bağlantısını kesti, bakın artık korunamaz. Ancak burada bir ara hamle var. Şimdi bu amacı anladık. At E altının fedasını anladık. Peki devam edelim buna. Vezir alır F altı hamlesini. Ara hamleyi göstereceğim arkadaşlar. Şimdi şah çekiliyor. Kale kapatılması mecburi. Kale D yedi ardı arkasına bitmek tükenmek bilmeyen istekler geliyor. Boş bir hamle yapalım. Kale alır E yedi. Kale açmazda olduğu için bu bir tehdit. Korunursa arkadaşlar bu kez de ne var? Kale G üç. Şöyle boş bir hamleyle gösterelim. Fil çekildiğinde arkadaşlar burada korunamaz artık. Kale alır E yedi devamında kalelerden biriyle alınacak ve mat olacak. Bu varyant da bu şekildeydi. Bir ara hamle var demiştik. O da kale G altı. Kramnik ilk hamleyi doğru bir şekilde buluyor. Şimdi arkadaşlar bir parantez daha açalım. Burada fil de boşta değil mi? Kale alır G dört alınsın at E altı fedasına. Ancak konum artı beşe geliyor. Videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Vezir alır F altı dediyseniz konum eksi iki değerinde. Burada hamle mükemmel, at G beş fedası. Piyon ile alınırsa öncelikle vezir alır B altı, vezir boşta. Peki kale ile alınırsa? Peki neden alınmak zorunda? Çünkü vezir H yedi mata çare yok. Yani şah G sekiz oynayabilir. Buna da iki hamle sonra mat var. Peki piyon ile almasın, veziri bırakmasın, kale ile alsın. Bu sefer de H alır G beş hamlesinden sonra sekiz hamlede mat var. Vezir H yedi mat etmek isteniyor. Şöyle hepsini gösterelim arkadaşlar.
E peki ne yapacak? Şah G sekiz. E bu sefer de G alır F altı. Ver atı, ver G yediden matları. Mesela şöyle bir hamleye vezir G yedi mat. Peki kaçsın? G yedi karesini kontrol etsin. Aynı zamanda vezir istesin. Buna da iki hamlede mat var. Ne at ne fil alınabiliyor. Kale G altı ilk hamle çok doğru. Ver veziri. Hem fili tutarak hem de B sekizdeki kaleye saldırarak veziri F dörde çekmiş. Peki hala konum eksi bir. Nedir bu Kramnik'e üstünlük veren hamle? Kilit hamle fil D beş olacaktı arkadaşlar. Kramnik bu hamleyi bulamamış. Vezirle kaleyi birbirine bağlıyor. Şöyle bir hamle yok. Ve aynı zamanda fil D beş hamlesi D birdeki kalenin yolunu kesiyor arkadaşlar. Bu neden önemli? Kramnik şimdi bu hamleyi bulamayıp kaleyi E sekize gelmiş. Konum artı üçe yaklaştı. Neden mi? Çünkü kale D altı hamlesi var. İşte Stockfish'in planı buydu. Fil D beş oynuyorum. Bütün tehditlerini kestiğim gibi atını da geri püskürtüyorum. Ve şimdi Kramnik'in oyun zamanı diyor Stockfish. Ancak Kramnik bu hamleyi bulamayıp kale E sekize geldiğinde kale D altı hemen koyuyor Kasparov. At D beş karşı saldırı. Değişilirse oyun zır berabere olacak. At H beşten sonra E üç. Eğer burada fil alınırsa konum eksi dört, vezir çıkılmasına mani olunamaz. Kale alır E üç. Değişimlerden sonra arkadaşlar fil alır G iki var burada. Kale B sekiz ile fil düşüyor. Bu şekilde sıfır nokta sıfır beraber arkadaşlar. Onu söyleyelim. Mat yok. Kale kapatılıyor. Kasparov elbette bu şekilde bir oyun oynadığına göre beraberliğe razı olacak değil. Ve bu hamleden sonra at D beş hamlesinden sonra Kasparov'un mükemmel hesabını görüyoruz. Kasparov burada H beş hamlesiyle vezir feda ediyor. At alır F dört alınmış burada. Fedayı kabul ediyor. H alır G altı, kalenin önü açıldı. Şimdi konuma bakalım. D altıdaki kale boşta, E altıdaki at boşta, H üçteki kale at tarafından isteniyor, boşta. Elbette vezir alır D altı almış. Ancak Stockfish bu hamleye kusurlu deyip atı almalısın diyor ama konum yine artı üçün üzerinde arkadaşlar. Pek bir şey fark etmiyor. Vezir alır D altı hamlesine şimdi kale alır H yedi. Şah G sekizden sonra G alır F yedi ve görüyoruz ki burada şah hiçbir yere gidemiyor. E altıdaki at şahın F sekize gitmesini engelliyor. Tek hamlesi var, o da kaleyi almak. Ve kaleyi alarak burada vezir çıkıyor. Taşların tamamı boştaydı neredeyse. Onca taktik savaştan sonra konuma baktığınızda dört piyon dört piyon, at, fil, vezir, taşlar eşit. Gerçekten inanılmaz. Ama konum değeri eşit mi? Hayır, artı dört. Nasıl mı? At alır E altı. Peki at D üç hamlesi bir şey vermez mi? Hayır. Şah B birden sonra mat yapmaya en yakın isim Kasparov. Vezir alır E altı zorunlu. Bu yüzden Kramnik at alır E altı hamlesini tercih etmiş. Burada fil alır E altı almak artı dört olan konumu artı bir buçuk gibi bir değere getirir. Hamle nedir? Fil F beş, at kaçmıyor. Şah G yedi. Vezir G altı şah. Şah nereye giderse gitsin F altı piyonu şah çekerek alınacak ve şah E sekizden sonra fil alır E altı.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna yaklaştığımızda yine köpeğim havlamaya başladı. Bu ses sizi rahatsız edebilir tabii ki, kulaklıkla falan dinliyorsanız kusura bakmayın. Ancak devam etmek zorundayım. Susturmak elimde değil. Şimdi Kasparov'un bir sonraki hamlesi, mesela şöyle vezir C altı hamlesini yapalım. G dört G beş ile piyonu sürmek. Peki burada E üç gibi bir hamle bir şey verir mi? Filin çaprazını kapatmak isterse burada konum eksi beş değerine geliyor arkadaşlar. Vezir D iki hamlesinden sonra. Bu piyon alındığında fil alır G iki ile karşı oyun çabaları fil F yedi ile yanıtlanır. Vezirle vezirin bağlantısı var görüyorsunuz. Şah mecburen veziri korumak zorunda. Bir feda daha şah C yedi. Veziri tutması gerek. Aksi halde vezir kaybeder. Vezir G yedi hamlesinden sonra eğer E üç hamlesi oynansaydı, bu yüzden anlatıyorum bunu. Şah yanlış bir kareye kaçarsa bedava fil verilmiş olur. File yapışacak mecburen, fil alır B beş ara hamle, fil F üç. Burada fil yanlış bir kareye kaçarsa vezir D bir mat var. Fil A dörtten geldiğinde vezir D bir matları tutacak. Yani iki piyon üstün kalacak. Konum artı beş. Bu E üç hamlesiyle konumu karıştırmak bir şey vermez arkadaşlar. Kramnik burada iki bin yedi yüzlük bir süper büyük usta vezir F sekiz hamlesini oynuyor. Ve burada Kasparov'un nasıl oyunu bitireceğini bulabilir misiniz arkadaşlar? Hamle çok basitmiş gibi görünüyor. O da fil D yedi hamlesinden sonra Kramnik oyunu terk ediyor arkadaşlar. Çünkü buna mecburi hamle file almak, şahın gidecek yeri yok. Buna da vezir alır F sekiz ile vezir boşta. Umarım oyunu ve anlatımımı beğenmişsinizdir. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Yorumlar kısmında buluşalım. Videoya beğeni atarak beni desteklemeyi unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.